Orada ne yapıyor?
İşte bir şey kazların üstüne çıkır orada koyuyor.
Bu cücüklerin anaları da.
10 tane cücük, 10 tane ana, 10 tane
Bu burada niye duruyor?
cücüklerin üstüne gidir ya, ambeledir, karabalık edir.
Ya çekir, bu çekir evde.
Ha, cücüklere zarar vermesin.
Hı hı.
Zaten annesi bu atar yaz boyunca.
Ört İsmail. Ört de. Anası.
Bacadan
Bacalarda yonur getiririk böyle küçük küçük doğrayır veririk yani böyle küçük küçük. Yani böyle edir veririk. Yemlik nereden sağ olmuş.
ben şimdi
Neyse yemlik yoktur daha tarlalarda eskiden olurdu.
Çıkar da ne olur?
Yok yok Yaşar olmur neyse hiç. Bizim buralarda hiç yok.
kurban yani kümese kurban.
Ha, bunu elə yiyirlər ki. Ha. Hı?
Kardeşim.
Abi! Abi! Kaç ya kaç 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 ya.
Yiyirlər işte.
Gel tamam. Hikayesi olmuyor.
O öyle o. Yaşar bununki.
Kamera kameraya bak anne.
Hı?
Kameraya bak.
Çocukların başını. Köysək belki kalkarlar. Fazla yakıyoruz, fazla yakıyoruz. Koyun yakamayız.
Kesilen de ona
Abi ben seni abi.
ya bunun yüzünü gözünü yakasa da ya.
Hadi var işte.
Sel heresinin elinde bir erişte İrat elinden aldı. Yeşil. Bırakırız dışarı gidir ot yiyir, akşamları getirir.
Şimdi ben balık da getir. Balık.
Bunları.
Ağzını yalay'a bak ha.
Ne?
Ağzını yalayacak.
Buraya anlarım da.
Tam küçükler de alacak mı?
Hı hı. Yapışsınlar kaldırarsın. Zaten şimdi sen konuşturacak. Niye yapıyorlar onlar, nasıl bakırsın onlar he?
Murat, bizlere biraz ilaç Allah ama yaşa bilmirik Murat nereden alır? Hele ben sorun da illa ki bizlere.
He? Ben Kars'tan almıştım ya.
Adım soyadım Uçucu.
Bari.
Adım Banu.
Ne?
Banu Uçucu. Ben bakırım. Yediririm, yumurtladırım, yuva yapırım, yumurtlayıcılar çıxır. Hə, başlayırıq yumurtalarını dəlirik kendimiz. Baxırıq baş kaldırmış dəlirik, çıxırlar. Ondan sonra da baxırıq, yediririk, böyüdürük.
Babanın yanında.
Ne zorlukları var?
Çox zorluğu çox. Zəhməti altını yaxırıq aynı çok. Hani şimdi geldi zayıf xırtdəkdə.
Yani çocuksun, ne çocuğun olsun.
Aynı çocuk bezi kimi yaxıyırıq altlarını. Bugün de yakıyamadık, soğudu hava.
Ha, bura soba yakıyorsunuz.
Dışarıdaydı, şimdi getirdim.
Ha, sobayı kazlar için yakıyorsunuz, değil mi?
Dışarıda. Hı hı, kazlar için.
Üşümesinler. Ve hastalandıklarını nasıl anlıyorsunuz?
Büzülürler böyle, toplanır ölürler, büzülür ölürler. <laughs>
Hmm.
Vallahi satırıq da, yiyirik de, dostumuza neyimize pay veririk de, birer ikişer tane hediye veririk.
Hadi
Tehlikesi mi var?
Ne tilki var, tilki elə kırır. Bıldır beşini öldürdü, orada bıraktım geldim.
Tilkilerden nasıl koruyorsunuz?
Yanında otururuq, yani böyle otururuq yanında. Oturmasa alır boğur, girir əzir, dökür gidir.
Eline de silah alır bu.
<laughs> Böyle bekliyorsun yani.
Bekleyecek.
Kaç tane torunun var?
Yok. Torunum 3 tane bunlar, bir de İsmail 4. Kızlarınki de Ankara'da, İstanbul'da. Heresinin ikişer tane, birer tane.
10-15 tane torunu var onun.
Hani 15 tane yaş.
Kız torunu, oğlan torunu da.
Ama en çok kazlara bakıyorsun değil mi?
Gözüm başım hep ağrır akşam açan kapıda. Vallahi gözlerim öyle ağrır ki.
Hiç kaz ısırdı mı seni?
Yok. Ama akşama kadar yanında zor, öyle zor ki vallahi.
Yiyecek. Nasıl de yaşar.
Hı?
İpi yiyecek.
Kamerayı alacak, konuşturacaklar da.
Çaya gitmişlerdi. Bilmiyorum, burada yoklar. Gelin bakalım, hadi gelin, gelin kapıya gelin bakayım, gelin. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Gel, gel kızım, gel.
Kaç günlük bunlar?
Hep bunlar 18 günlük.
18 günlük.
18-20 günlük.
Kaç günde tam bir kaz oluyorlar?
Kaç günde? Vallahi 2 ayda tam bir kaz olur herhalde. 2 aylık olunca.
Nasıl bakıyorsunuz şimdi bunlara?
Onlara civciv yemi yediriyorum. Sabahları otlatıyorum. Önüne de otlatıyorum. O kadar. Gel Lili kız, gel Lili kız, gel. Gel, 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 gel. Gel, bili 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 bili. Gel Lili kız, gel Lili kız, gel, gel, gel.
Sesinizden mi tanıyorlar?
Sesimizi tanıyorlar. Şimdi otlamaya çıktılar ya, girmezler hemen. Bir yarım saat sonra falan girerler ancak.
Onlar doydu mu seslerinin peşine.
Çağırdığım zaman öyle.